iki bin otuz altıya kadar oyun dünyasındaki hiçbir yapımcı Nemesis sistemini kullanamayacak.
Kullanamayacak ama geçenlerde telefonum şey saate bir bildirim geldi. Rockstar Games Video Games e, Deluxe'u satın almış, tamam mı?
Hı hı.
Ama ben abi işte Türkçe, şey, İngilizce geldi. Rockstar Games acquired to Video Games yazdı. Alttaki Deluxe'u görmedim. Şöyle oğlum. Bu kadar mı büyüdünüz?
<laughs> Yani bütün video games
<laughs> Bütün video oyunları mı aldınız diye böyle şey gibi.
falan değil.
Parmakta.
Yani şey, G T A yok. Bulamadım bir şey. Bu sefer de espri yapmıyorum, tamam mı?
<laughs> Yapma be, bu sefer de böyle olsun.
Falan.
Bir de bunun için eski Sony yöneticisi olmaya gerek yok yani.
Yani, yani.
Donanım Haber editörü de bunu <laughs> söyleyebiliyor.
Ya sokaktan geçen oyun oynamış herhangi birisi de az çok bunu söyleyebilir zaten de.
Aynen. <laughs> Evet.
Dünyada kimseyi aynı anda memnun etmek mümkün değil.
Değil.
Sizi memnun etmekle de ben ilgilenmiyorum şahsen.
<laughs> Aynen yani.
Yani
D Plus'tan herkese merhaba, ben Özgür.
ben Tunahan.
New Game Plus'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen hafta maalesef yoğunluktan programı çekemedik. Ee, bu hafta bir şekilde araya sıkıştırıp çok da öyle bir gündem yok aslında ama e, yine de soğutmayalım arayı dedik.
Evet.
E, programı çekelim dedik. Bu haftanın yoğunluğunu tabii az önce Tuna söyleyemedi ama şimdi tekrar denemek ister misin?
Evet, bu ikinci kayda girişimiz.
<laughs>
Yani Mobil Dünya Kongresi var bir yandan.
Evet. Şu an Burak orada bizlerden. E, onun zaten videoları geliyordur.
Evet, yakında gelecek.
Gelecektir ya da izlersiniz.
Bu videodan sonra kurgusuna <laughs> başlayacağız diyelim. Ee, ya hakikaten bu hafta çok fazla haber yok ama bir iki tane böyle konuşmaya değer haber var.
Evet.
O yüzden dedik ki neden çekmeyelim bu hafta bir bölüm.
Bunların arasında aslında bir hani inceleme gibi de yapılabilirdi. Şu an ilk konumuz zaten başlıkta da gördünüz ama öyle çok da sen oynamışsın.
Hı hı.
Ben oynama e, şansı bulamadım maalesef.
Hı hı.
E, G T A beşin P C versiyonu için Enhanced Edition çıktı. Daha önce konsollara gelmişti. Konsol versiyonu için seninle bir video çekmiştik.
Evet.
Yıllar yıllar önce.
Baya ya G T A artık çıkacak yer kalmadı herhalde G T A beş için.
<laughs> Çıkacak yer bulamadı. Evet. Şimdi P C'ye Enhanced Edition.
Ya en son Enhanced Edition çıktı. Zaten e, çıkmadan önce bir ön yüklemeye açılmıştı. Hatta oyunun eski versiyonun ismi Legacy Edition olarak değişti. Oyuna Steam'de vesaire sahipseniz ve bilgisayarınızda yüklüyse belki bunu fark etmişsinizdir. Ee, daha önceden Legacy Edition olan artık sürümüne sahip olanlar da bu sürüme ücretsiz olarak erişebildiler. Sürümle birlikte ilk günden e, G T A Online'ın yeni bir D L C'si daha çıktı. Flies with Guzman mıydı neydi ismini de unuttum ama zaten her dakika çıkıyor bu tarz e, içerikler G T A beş için. Ben açıkçası merakımdan dolayı hem e, Legacy Edition'ı artık son demlerinde bir daha bir gireyim bakayım dedim. Hem de Enhanced Edition'a açılır açılmaz bir girdim. Ya şöyle açıkçası çok bir fark yok. Evet, arayüz olarak oyunun yükleme, açılma ekranları falan biraz daha hızlanmış. Biraz da tabii işte konsoldaki versiyonuna dönmüş. Hı hı. Ee, normalde işte bu grafik ayarları vesaire yaptığım menülerde bazı ayarların yerleri biraz değişmiş. Hatta daha e, kompakt hale gelmiş diyebiliriz. Onun dışında Ray Tracing efektleri işte seninle daha önceki videosunda bahsettiğimiz özellikler artık P C'ye de gelmiş oldu.
Bu arada ben bugün sabah Twitter'da gördüm.
Hı hı.
İşte Ray Tracing kapalı ve de eski versiyon, şey Ray Tracing açık bir yeni versiyonda bir de önceki versiyonu gösteriyor.
Hiç fark yok değil mi?
Hiç farkı yok, anlamadım.
Yani neredeyse fark yok. Zaten hani iki bin on üçte çıkmış bir oyundan bahsediyoruz. Gelse ne olur, gelmese ne olur. Yani arabada sürerken falan işte arabanın üstünde biraz yansımalardan işte arkadaki binayı falan görüyorsun ama bunun için F P S'en yarı yarıya düşüyor gibi bir şey. Ben üç bin seksen Ti'li bir sistemde oynadım.
dört K her şey ultra ayarlarda, Ray Tracing de en yüksek ayarlardayken kırk beş F P S falan alabildim. Hatta çimlere falan çıkınca böyle otuz beşlere falan düştü. O yüzden Ray Tracing'i bir tık kıstım. Şu an böyle yetmiş seksen F P S'lerde daha akıcı bir deneyim oldu ama hani artık oynayacak bir şey yok G T A'da benim için.
Evet.
Yani tam yeni D L C'ler geliyor, ücretsiz D L C'lerle online'ı destekliyorlar ama yani hep birbirinin benzeri işte heist görevleri, sola girebilirsin bazılarına, bazılarına arkadaşlarına vesaire.
Evet. Oynayacak bir şey kalmadı ya, evet. Ya bir de artık G T A altı geliyor ya, hani G T A beşe karşı orada şey de istek de azalmıştır normal olarak.
Heh. E tabi.
Benim de öyle. Mesela geçenlerde ya dedim gelmeden bir oynasam mı dedim de şimdi G T A altıyı beklemek daha böyle mantıklı geldi bana. O yüzden G T A dörde girdim. <laughs>
Ya G T A dörde ben de tekrar başlamayı düşünüyorum.
Ee,
Çünkü hikayesini bitirdiğim en son zaman lisede falandım. Hani çok anlayarak oynamamıştım o dönemki İngilizcem vesaire.
ben de öyle tam bitirmemiştim. Yani oyunun sonunu, ortasını, başını falan biliyorum ama tek, yani oturup da hiç baştan sona oynamadım.
Hı hı.
D L C'leri hiç oynamadım zaten. O yüzden böyle şimdi G T A altıdan önce bir başını bitireyim istiyorum.
Ben iki sene önce falan D L C'leri bir bitirmiştim. Orada hoşuma da gitmişti. Hatta ikinci D L C'deki bu The Ballad of Gay Tony'deki Tony mesela G T A beşte de var.
Hı hı.
Online'da bize görev falan veren isimlerden bir tanesi de o.
Evet.
Ya dedim ya bu kadar bağlantılı hikaye var. Ben G T A dördü bugünkü aklımla, bugünkü İngilizcemle bir daha bir oynasam acaba hikayede daha önce yakalayamadığım neleri yakalarım vesaire diye bir düşüncem vardı. Hatta indirdim oyunu da.
Hı hı.
Ama daha başlamaya fırsat olmadı işte.
Ben de bu akşam başlamayı e, planlıyorum.
O da aklımda. O zaman ben de bu akşam başlayayım.
Sen de bu akşam başla. O zaman iftardan <laughs> şey gibi parmakta.
İftardan sonra falan falan değil. Yani şey, G T A yok. Bulamadım bir şey. Bu sefer de espri yapmıyorum, tamam mı?
<laughs> Yapma be, bu sefer de böyle olsun.
Falan.
Biraz da ciddiyet diyelim. Bir sonraki haberimize geçiyorum.
Geçelim.
Ee, eski Sony yöneticisi Shawn Mendes diye isim geldi. Shawn Mendes şarkıcıydı. Neydi bu adamın adı? Ee, Sushi Yo- Shuhei Yoshida bir açıklama yaptı.
Ee, Shuhei, Shuhei Yoshida.
Dedi ki, hatta en vurucu yerini söyleyelim. P C portları para basmak gibi. Şimdi burada tabii biraz da e, konuşmasının detayını da vermek <clears throat> lazım.
Doğru bu arada. <laughs>
Ya şöyle demiş, bir oyunu P C'ye çıkarmak pek çok avantaj sağlıyor. Konsol sahibi olmayan geniş bir kitleye ulaşmak mümkün oluyor. E, ve yani özellikle de konsolların az popüler olduğu bölgelerde bunlar hem oyunları tanıttığınız zaman işte bir sonraki konsolda veya işte bir sonraki oyunda ilk günden PlayStation'a geldiği için, P C'ye hemen gelmediği için insanları PlayStation almaya da yönlendiriyor gibi bir şey demiş. En başından beri zaten bize biliyorduk yani.
E bir de masrafı yok. Yani
Bir de bunun için eski Sony yöneticisi olmaya gerek yok yani.
heh.
Donanım Haber editörü de bunu <laughs> söyleyebiliyor.
Ya sokaktan geçen oyun oynamış herhangi birisi de az çok bunu söyleyebilir zaten de.
Aynen. <laughs> Evet.
Yani bir kere oyun geliştirme masrafın yok. Sıfırdan yeni bir fikir üretmeye çalışmıyorsun.
Evet.
Hali hazırda senin konsolunda tutmuş bir oyunu başka bir konsola veya işte başka...
Daha ufak bir iş gücüyle portlayıp bilgisayara getiriyorsun.
Heh. Yani artık zaten konsol P C ayrımı da kalmadı.
Evet.
Konsoldan P C'ye, konsoldan konsola hatta artık yani önümüzdeki ay Forza Horizon beş mesela PlayStation'a gelecek.
Evet.
Yani artık yapımcılar şeyin farkında. Bir yerde kaldığın zaman başka potansiyel alıcıları kaçırmış oluyorsun. E haliyle onlar da karlarını maksimize etmek için Bu yönteme başvuruyorlar uzunca bir süredir.
E bir de Kitle büyütme anlamında da e, çok güzel, mantıklı oluyor yani. Çünkü dediğin gibi hiç e, atıyorum PlayStation oyunu oynamamış, P C'den devam ediyor. God of War önüne geldi. O andan ne güzel bir oyunmuş.
Ha.
Aa, ikincisi geldi bunun.
E yani.
Aa, bir de bu adamlar işte bir yandan Last of Us yapıyormuş, Spider-Man yapıyormuş diyerek gerçekten ben bunları hiç bir yıl beklemeyeyim, çok sevdim. İlk günden oynayayım, PlayStation beş alayım diyebilir yani.
Ya mesela bu dediğin örnek benim şu an kuzenim.
Mesela.
Ya God of War'u daha önce hiç oynamamış, hiç PlayStation sahibi olmamış. P C'de başladı, işte iki bin on sekizdeki oyunu bitirdi. Daha dün konuştuk hatta, Ragnarok'u da yeni bitirdim. Bunun devamı ne zaman gelecek falan diye sordu mesela. Beğenmiş oyunu. E belki bu yarın öbür gün onun bir konsol almasına da neden olabilir ama bütün konsol oyunları P C'ye çıktıkça bu sefer konsolun önemi de yitirilebilir. Oradaki durum biraz değişik.
Ha, evet. Ya orada işte güzel bir süre ayarlanabilirse bir yıl, bir buçuk yıl o zaman hani konsola yine bir şekilde e, satar devam eder.
Hı. He.
Ama bu iş daha kısa vadeye düşerse o zaman zaten
Ya şöyle bir şey de var tabii. Biz, ben en azından biraz daha P C tarafından bakıyorum ama ya şunu fark ediyorum mesela daha dün G T A oynarken bile. İlla bir Afterburner'ı kenarda açayım, F P S ne durumda, işte ekran kartım ne kadar ısınıyor falan, hani onlara bakmazsam rahat edemezmişim gibi hissediyorum.
hmm.
Ama konsolda yaslan arkana oyna hiç.
Öyle bir şey yok. Evet tabii.
Konsol zaten kendini ayarlar.
Evet.
Hani o rahatlık, heh, o rahatlığı güzel.
Az mı çalışmış, çok mu çalışmış öyle bir derdin yok yani.
Bir de hakikaten konsola ver, eskiden gerçi o biraz öyleydi. Konsola verdiğin parayla konsolda oynadığın grafiklerde bir P C alamıyordun. Şu an biraz değişti.
Şu anda aşağı ya şu anda mesela bir PlayStation beş parasına bilgisayar toplasan bence PlayStation hala daha iyi durur.
Evet. Pro'da öyle olmaz belki.
Yok, Pro'da ya Pro'da evet olmaz çünkü
Evet. Yani artık elli bin liralık sistem toplayacaksam bir nesil öncenin ekran kartıyla falan bile evet.
ama Türkiye için geçerli bu. Şimdi yurt dışında e, böyle değil.
Tabii.
Yurt dışında altı yüz dolara e, PlayStation beş Pro gücünde sistem toplamak zor olur.
Değil. Heh. Ya yurt dışında ortalama kalbur üstü bir sistem toplamak için hani mesela dokuz yüz euro, bin euro daha yakın dönemde toplandığı için biliyorum. Yine Ertan abi buradan <laughs> selam olsun her bölüm.
<laughs> Evet abi.
Bir selam hakikaten yani Avrupa'daki pazarda hatta biraz daha üst seviye bir sistem toplamak istiyorsan neredeyse iki bin eurolara kadar gidebilirsin de öyle beş bin doksanlar falan yapayım diyorsan zaten dört bin beş bin eurolar uçarsın gidersin de.
<laughs> Evet. O uçup kaçıyor zaten, evet. Ama yani yurt dışında PlayStation beş Pro fiyatına aynı e, donanıma sahip bir sistem toplamak daha pahalıya denk gelir.
Evet. Evet, daha pahalıya geliyor.
Türkiye'de bu vergilerden kaynaklı daha e, şey olabilir, uygun olabiliyor. E, diyelim kötü bir habere geçelim.
Geçelim.
E, gerçekten böyle gündemden çok kötü bir haber söyledim. <laughs> Euro arttı falan gibi.
Yani programımıza hız kesmeden ara, ver, ara veriyoruz.
Programımıza hız kesmeden ara veriyoruz.
<laughs> Devam etmiyoruz ama ara veriyoruz.
<laughs> Tekrar çat bir bir arada. E, şimdi Warner Bros.
Severiz.
Bazı e, sevmeye, niye severim? Bir tane stüdyo kapat.
Ya evet. O, ne, ben çocukluğumdan hani çizgi filmlerden falan.
<laughs> Ve son zamanlarda da ya tabii o evet o Warner Bros'u ben de severim.
O Warner Bros'u ben <laughs> küfür gibi o Warner Bros'u.
Oyun tarafında o Warner Bros. E, oyun tarafında tam istediklerini bulamadılar. Bir yeniliğe gittiklerine dair zaten söylentiler vardı ve bunun da ilk haberlerini geçtiğimiz günlerde aldık.
Hı hı.
E, burada üç stüdyo kapatıldı öncelikle. Monolith, Player First ve Warner Bros. Game San Diego. San Diego diye. Bu arada bir hemen araya bir şey söyleyeceğim. Habere birazdan geleceğiz ama geçenlerde telefonum şey saate bir bildirim geldi. Rockstar Games Video Games e, Deluxe'u satın almış, tamam mı?
Hı hı.
Ama ben abi işte Türkçe, şey, İngilizce geldi. Rockstar Games acquired to Video Games yazdı. Alttaki Deluxe'ü görmedim. Şöyle oldum. Bu kadar mı büyüdünüz?
<laughs> Yani bütün video games.
<laughs> Bütün video oyunları mı aldınız diye böyle daha aşağı tam şirketine.
Yani zaten yapsa yapsa bunu Rockstar yapar, hani inanabilirsin de bir yanda.
<laughs> Aynen. Dedim G T A altı ne oluyor? <laughs> Böyle bir an yaşamıştı değil mi?
Bütün oyunlar var içinde. Hani Battlefield falan da var, FIFA da var böyle.
<laughs> Aynen, FIFA'sı, Battlefield, Euro Truck Simulator'ı zaten.
Çok ilginç olabilir yani. Oyuna giriyorsun böyle bir koridor gibi. Hani istediğin şey, bu kapıdan giriyorsun bir anda.
O bir yerden sonra yaşam simülasyonu oluyor.
Ha.
Arcade salonu, eve P C kuruyorsun falan böyle.
Denenmişliği de var onların da.
Aynen.
Ya G T A zaten şu an bu dediğimize en yakın olay da biz Monolith özelinde ben bu habere dönmek istiyorum.
Ha, Monolith'e dönelim.
Çünkü beni en çok orada üzen Monolith.
Evet, e, Monolith'i nereden tanıyorduk? Shadow of Mordor e, ve Shadow of War serisinden aslında biliyorduk Monolith'i. E, aslında onunla alakalı da bir haber var ama bu üç stüdyo, stüdyo kapanınca onların yeni oyunu olan Wonder Woman iptal edildi.
Evet.
Şimdi Shadow of War ve Shadow of Mordor güzel oyunlar. Özellikle Mordor ben daha çok severim, ilk oyun.
Burada çok acayip bir detay var.
E, Nemesis sistemi değil mi? Evet.
Evet.
Gerçekten Shadow of Mordor ilk çıktığında birçok oyunun böyle karışımı gibiydi. Assassin'den bir şeyler vardı, ne bileyim öbür oyundan bir şeyler vardı derken aslında ortada ama çok özgün bir sistem vardı. <clears throat> Nemesis sistemi. Ne bu? Aslında oyundaki bu düşmanların, orkların sizi tanıması e, anlamına geliyor ve bir sonraki karşınıza çıktığında çok daha donanmış bir şekilde, donanım dediniz, daha donanmış bir şekilde e, karşınıza çıkıyordu.
Evet. Hı, evet. Ya sana göre kendine bir ke- kalibrasyon uyguluyordu, kalibre ediyordu diyebiliriz.
Evet. Aynen. Aslında yine script bir şey ama yapay zeka, şu an günümüzde yapay zeka dediğimiz sistem gibi çalışıyordu. Güzel bir sistemdi. Birkaç oyunda e, ona benzer şeyler denenmeye çalışıldı ama bizzat o kullanılamıyordu.
Ve ve
Neden?
çünkü patenti Monolith'teydi, Warner Bros'taydı.
Evet. iki bin, iki bin on altı yılında patenti alınmış, iki bin otuz altı yılına kadar.
yirmi yıllık bir patent.
E, ve şimdi stüdyo kapandığı için ve artık bu stüdyodan yeni bir oyunda gelmeyeceği için patent öyle ortada kaldı.
Yani iki bin otuz altıya kadar oyun dünyasındaki hiçbir yapımcı Nemesis sistemini kullanamayacak.
Kullanamayacak. Ve gerçekten Shadow of Mordor hani Yüzüklerin Efendisi evreninde geçen güzel bir oyundu ama Nemesis sistemi gerçekten oyun dünyasında kullanılabilecek güzel bir yerdeydi.
Evet. Ya çıktığı dönemin böyle önemli oyunlarından da hep işte grafik testlerine, ekran kartı işlemci testlerinde kullanılıyordu. İlk Shadow of Mordor özellikle zaten. Shadow of War'un üzerine aşırı bir şey koymadı ama mevcut işleyen sistemin devamı niteliğindeydi.
Çok koyamamıştı.
Ki zaten o yıllardan sonra da o seviyede bir oyun pek görmedik bu stüdyodan. Ben hatırlamıyorum.
Evet. E, yoksa e, Wonder Woman üstünde çalışıyorlardı.
Yalan yok.
O yüzden biraz heyecanlıydım aslında.
Aha.
Fena değil çünkü e, Shadow of Mordor ve War.
Aha.
Güzel oyunlar hatta, fena değilin de ötesinde.
Yok, o, bayağı ortalama üstü oyunlar ya.
Evet. E, o yüzden Wonder Woman da oyunu yapılabilecek bir karakter. Hani açıkçası heyecanlıydım. Stüdyonun kapanması, oyunun iptali, bunlara tabii ki üzüldük ama Nemesis sisteminin de hiç kullanılamayacak olması kafadan on bir yıl.
Hı hı. Ya şey merak ediyorum mesela işte iki bin otuz altı otuz yedide ilk böyle hani biz Nemesis sistemini kullanıyoruz diye bir oyun gelecek mi yoksa o zamana kadar bu muhabbeti de mi unutacağız?
Üzücü. Ya bu aslında böyle e, günümüzün yapay zekasını kullanılarak Nemesis sistemiyle birleştirince mesela bir From Software oyununda ya da bir Souls-like oyunda diyelim genel olarak.
Ha. Ya artık daha da yeter. Nereye zorlayacağım bizi?
<laughs> Değil mi? Ya bir Souls-like oyununda çok garip, inanılmaz şekilde kullanılabilir.
<laughs> Yapılabilir.
Ee, o yüzden ama ya üzücü tabii. Be-, on bir yıl bekleyeceğiz artık o zamana.
<laughs>
Ne olur yani <laughs> acaba?
Ya on bir yıl sonraki yine bir New Game Plus çekiyormuşuz burada böyle.
<laughs>
Biraz daha saçlarımız ağarmış şekilde
Varmış. Bu arada e, bir sonraki habere geçelim. Bu da Shadow of Mordor'un aslında esinlendiği yapımlardan biri olan Assassin's Creed'in yeni oyunu Shadows'la alakalı. Bak bir Assassin's Creed'e yakışır aslında Nemesis sistemi.
yakışır.
Değil mi?
Ki bu arada Shadows da bayağı güzel gözüküyor ya.
E, heh, onu da aslında konuşmak istiyorum. Haber şu: otuz kırk saat aralığında bir ana hikaye e, oynanışı olacakmış. Bu yan görevlerle tamamen bitireyim dersen seksen doksan saate kadar gidiyor.
Alıştığımız, yani özellikle Origins, Odyssey o oyunlardan beri alıştığımız hali.
Alıştığımız Assassin's Creed. Bir oyun bu kadar uzun olunca doldurması zor olur. Bence bu oyun şu an mekanik anlamında güzel duruyor.
Evet.
Ama sanki yine o sıkıcılığı e, verecek gibi de duruyor yani.
Ya bu sefer e, gerçi daha önceki oyunlarda da yine iki karakter denemişlikleri vardı. Ama yani karakterler arası hani dur bundaki bu sistemden sıkıldım, biraz gizliliğe odaklanayım, biraz sal. Gerçi görevden göreve bazen seçemediğin durumlar da olacak ama yani ne kadar sürdürülebilir? Çünkü Ubisoft'u bildiğimiz için mesela atıyorum Far Cry beş, Far Cry altı. Bunlarda da evet yan görevleri falan yaparsan yetmiş seksen saat, yüz saat oynayabiliyorsun. Ama ne kadar eğleniyorsun o sürenin tamamında? Nerede sıkılmaya başlıyorsun?
Evet.
Hani yeni bir şey sunamadıkları sürece her zamanki bir Ubisoft oyunu olmaktan öteye gidemeyecek ne yazık ki.
Evet.
Onu kırması lazım.
Ya şu an işte e, sürekli oynanış videoları paylaşılıyor. Hem bu işte abiyi e, kontrol ettiğinizde hem de işte
Ki bayağı uzuv parçalamalı falan videolar paylaşılıyor.
ha evet, e, dövüş kısmı gerçekten eğlenceli duruyor. E, kızı kontrol ettiğimizde o daha gizlilik odaklı, biraz daha parkurlu e, bölümler olacak belli ki. Onda da parkur sistemi güzel duruyor. Şu an bizim uzaktan gördüğümüz gerçekten güzel duruyor.
Buna acaba bir S C V çıkış yapılır mı ya? Kadınlar savaşamaz mı falan? Niye böyle kadınları gizlilikle ilerletiyorsunuz falan gibi bir tepki gelir mi acaba?
Ha. Yok canım, tepki daha çok niye siyahi var diye şu an.
Ama tarihte olan da bir karaktermiş mesela.
<laughs> Evet ya, o şimdi artık ama <laughs> bambaşka konu yani.
Or
Herkes bir şeyler söylüyor.
yani dünyada kimseyi aynı anda memnun etmek mümkün değil.
Ya değil.
Sizi memnun etmekle de ben ilgilenmiyorum <laughs> şahsen.
<laughs> Aynen yani.
Yani
Bir de yani anasını satayım şey oyun.
he, oyun ya.
Ee, oyun ya, evet yani oyun.
<laughs> Oyun.
Yani bu kadar üzerine düşünmeye ne gerek var bunun? Oyuna geç işte. Keyif aldım almadın mı?
Ya o zaman şey, Tetris'te şekilcilik kardeşim falan diye ya.
Aynen. Çok doğru.
<laughs>
Body shaming var o kareye.
Var.
<laughs> Her yere bir de o ince uzun hep gelmiyor.
Heh. Siz ince uzunu e, ön plan atarak neyi ima etmeye çalışıyorsunuz?
Aynen.
Yani
Kadınların bu bedeni bırakın artık yani. <laughs> Burada geliyor iş yani.
ya çok acayip yerlere gidiyor.
Bu kadar detay aramaya gerek yok.
Çok kakafoni oluyor bir noktadan sonra ne yazık ki.
Evet.
Ya keyif veren bir oyun olsun. Hakikaten o yetmiş seksen saati yan görevlerle bile sıkmadan yapsın. Çünkü ben o potansiyeli görebiliyorum ama tam iyi kullanamadıklarını da görüyorum. Şimdi demin örneğini verdim ama mesela Far Cry beşte altıda da bazı yan görevler mesela çok keyif veriyordu bana. Aa ne kadar güzel düşünmüşler bunu diyordum ama bir görevde kalıyordu. Sonra on saat yine sıkılmaya devam. Hani evet, katılırım.
Evet, Far Cry'in son güzel oyunu üçtü. Ne güzel oyundu.
Çok güzel oyundu.
Ne güzel oyundu valla.
Ee, o zaman son habere.
Far Cry üç oynayanları yorumlara bekliyoruz.
Aynen. Sadece Far Cry üç oynadım yazdım yeter.
He, ne güzel oyundu diye anlat yani.
<laughs> Say sayım yapacağız.
Ya beni zamanında çok etkilemişti.
<laughs> Ben inanılmaz.
O kadar özgür bir şekilde görevlere seni bırakması. Ya kafamdan plan yapıyordum lan. Buraya sızarım. Şöyle yaparım, gece girerim buraya. Sniper'la giderim. Aa şurada bir tane tepe varmış. O tepeye sniper'la gideyim de oradan adamları aşağıdan indireyim.
Ben şey falan yapıyordum. Hayvanları o tarafa doğru çeksem, bunlar içeri girse, içeride de kafes varmış.
He.
Bu kafesi kırsam.
Ve bunu yapabiliyordun.
Evet. Ondan sonra arabayla şuraya girsem, arabayı bıraksam oraya, ben şuraya koşsam falan.
Sonra sen oraya koşarken bir yerden timsah çıkıyordu, sana saldırıyordu falan.
Timsah geliyordu aynen. Ya bir hiç unutmuyorum da Komodo ejderinin varlığını da hayat olarak böyle hani belgesellerden biliyorum da oyunda olmasını beklemiyorum Komodo ejderinin.
He. He.
Böyle gidiyorum, tıs mıs ses geliyor, tamam mı? Oyunda yılan var ama yılanlar hareket etmiyordu. Olduğu yerde duruyordu.
İlk, hatta ilk görevde falan vardı. Bir kuleye tırmanıyordu.
Ha orada.
Kulenin dibinde yılan vardı.
Aynen.
Sokuyordu seni.
Böyle gidiyorum, çalının içindeyim. Yılan sesi geliyor. Tıs tıs ses geliyor. Lan diyorum, yılan nerede? Şöyle civarıma baktım, yok. Tamam dedim, o zaman benim yolumun üstünde yok. Yakında bir yerde zaten gelmiyor bu dedim. Gittim gittim, birden bir de arkadan saldırdığı zaman karakter aniden dönüyor böyle.
He. He.
Aniden bir döndü üzerime ejderha <laughs> sıçradı. Lan dedim ne oluyor? Sonra bir koştum öbür tarafa onu öldürmeye, ölmüyor da bazukayla en son. Komodo ejderi avlamıştım.
Ya Far Cry altıda artık şey olmuştu. Evcil timsahın falan vardı. Böyle üzerine kazak falan <laughs> giyebiliyordu. Öyle bir an oldu ki bug'a girdi. Böyle kesilmiş ağacın artık kütük kısmı kalmış. Onun üzerine çıkmış. Eller de böyle. Anons da geliyor ya böyle. Sanki böyle cuma hutbesi veriyormuş da caminin dışında bu böyle dua ediyormuş gibi bir pozu vardı böyle. Hiç unutamıyorum onu. Yankılı geliyor. Ses de anlaşılmıyor ne oldu. Böyle ellerini açmış duran bir tane timsah var. Çok komikti o. Hiç unutamıyorum. Evet.
Vallahi e, yüz bir anda anı Far Cry anıları.
<laughs> Bir anda Far Cry anılarımıza gittik. İşte o yüzden siz de Far Cry anılarınızı yorumlarda yazabilirsiniz.
E, evet.
Takip ediyoruz, okuyoruz, cevaplıyoruz.
Bekliyoruz. O zaman son haberimize geçiyoruz.
Geçelim.
Ee, bu yılın yine bu yıl güzel başladı gerçekten. Önce Kingdom Come Deliverance'la bir e, güzel bir başlangıç oldu. R P G'yi deneyimledik.
Çok güzel oldu. Hatta yani Baldur's Gate üçten sonra o e, özveriyi veren nadir o, tek oyun hatta ondan beri bu özveri ya bu kadar düşük bütçeyle bir de.
Evet. Katılıyorum. Evet. Ondan beri tek oyun diyebiliriz. Ee, onun arkasına Monster Hunter Wilds geldi.
O da inanılmaz oynanma rekorları, aynı anda toplu işte oyuncu rekoru vesaire.
Ee, evet. Zaten haberimiz de oydu zaten. bir nokta üç milyon oyuncuya ulaştı. Steam'in en çok oynanan oyunları ikinci oyunu olmuş. Ee, gerçekten de ben bu kadar heyecan, bu kadar hype beklemiyordum bu oyuna karşı.
Ya Monster Hunter ne ara bu kadar popüler oldu ben onu anlamıyorum.
Ben de anlamadım.
Yani,
Bana çok uygun, ya şöyle uygun bir oyun değil. Çok oynamak istiyorum, çok içine girmek istiyorum ama detaylı bir oyun.
hı hı.
Baya hani böyle rehber falan okuyup izlemek gerekiyor. Onunla da hani şu an başa çıkabilecek bir vakit şeyim yok maalesef.
Ya ben bundan üç dört önceki, yani serinin üç dört önceki ana oyununu incelemiştim burada. Oynarken çok keyif almıştım. Hatta demiştim ki ya bu bayağı hayalimizdeki Pokemon oyununun ismi Pokemon olmayan versiyonu gibi.
Evet.
Hani genel mantık ne? Bir tane ana düşman var, bir tane yaratık var mesela. Onun olduğu bölgeye gidiyorsun. Ama onun etrafında o teritoride diyelim başka daha küçük canlılar da var. Onlar da bazen saldırabiliyor falan. Onun izini sürüp bulmaya çalışıyorsun. Kesiyorsun, ödül topluyorsun. Topladığın ödüllerle karakterini geliştiriyorsun vesaire. Hakikaten yani anlatım olarak da biraz Pokemon andırıyor. Mesela efsanevi bir yaratık var. Onu bir yerde görüyorsun. Diyorsun ya bunu kesin bir on saat sonra bununla karşılaşırız, bunu keseriz falan filan.
Aynen. Senin, senin zamanın gelecek.
Keyifliydi. Ya ama o zamanlarda Türkiye'de bu kadar kitlesi olduğunu bilmiyordum. Ya da artık yani sosyal medyanın gelişmesiyle mi daha çok insanlar haberdar oldu vesaire. Çevremde kimi görsem Monster Hunter konuşuyor mesela şu an.
Evet, ben de şaşırdım. Yani Monster Hunter, Hunter World müydü bir önceki oyun?
World to Wilds geldi şimdi.
Bu, yani bu Wilds, o World'de mesela işte onu bir denedim. Önceki oyunlarda çok yokum. O onu bir denedim.
Bir de Rise vardı. Monster Hunter.
O şeye geldi. Switch için çıktı galiba sadece.
Aha.
Öyle bir şey, öyle bir şey mi oldu sanki?
Olabilir. Çok fazla oyunu çıkan serilerden biri.
Ee, bir denedim. Gerçekten çok oynamak istiyorum. İçine diyor dalıp gitmek istiyorum. Ama ya bir türlü tam şey yapamadım. Yani çok imreniyorum böyle şu an oynayanlara. Ee, ve işte aslında haberimiz de bu kadardı, bitti. Ve oynayanların da şeyini bekliyoruz.
Ya bazı böyle optimizasyon sorunları, işte yükleme hataları vesaire aldığını söyleyen oyuncular da vardı. Onunla ilgili de birkaç haber okumuştum ama ya toparlanabilecek gibi şeylerdir diye düşünüyorum.
Ha, evet.
Çünkü bu kadar oynayan olduğuna göre bir ilgi görmüş, buna bir aksiyon alırlar yani.
Aynen. Ya kesinlikle iyi olması zaten bekleniyordu ama anladığım Hı hı. kadarıyla daha da iyi çıkarak bir sürpriz yarattı. Kingdom Come Deliverance iki de belli bir standartında çıkar diye bekliyor. Daha da iyi olarak güzel bir şey oldu. Ve şimdi de işte, e, siz, heh, siz bu videoyu izlediğinizde Split Fiction incelemesi yayınlanmış olur.
Split Fiction
E, onda da mesela, e, hani iyi olmasını bekliyorduk.
çok keyifli.
Belki It Takes Two'nun biraz farklısı mı olur gibi derken çok başka bir yere çıkmış yani.
Ya hep aynı mantıkta oyun yapıp hep de bu kadar farklı deneyimler.
Evet.
Bak mesela A Way Out güzeldi, başka bir deneyimdi. Daha ağır işleyen bir hikayeydi.
Evet, ya It Takes Two ile A Way Out çok farklı oyunlar baktığında yani.
It Takes Two ya çocuksu gibi gözüküyor ama görüntüsünün altında çok acayip, yani her bölümde seni sıkmayacak yepyeni bir şeyler veriyor.
Evet.
Split Fiction hepsini alıp daha bir yukarıya taşımış hakikaten.
Daha da yukarıya çıkmış.
Yani Josef Fares oyun dünyasında iyi ki var.
Ya ben aynen iyi ki var.
Şu an
Ee, bir sonraki oyunda ne yapacaklar artık? Yani umarım devam ederler. Çünkü inanılmaz bir boşluk var orada ve çok güzel değerlendiriyor.
yani müthiş.
Hani ya öyle yap şap bir oyun yapıp da geçmiyor yani.
Ve şey de güzel, hani bu kadar E A ile falan çalışmasına rağmen oyunu bir kişi alması yetiyor ya.
Evet ya, o çok güzel ya. Gerçekten o çok güzel.
Arkadaşınla oynaman lazım şimdi, iki kişilik oyun veya işte eşinle, birisiyle. Bir tek senin alman veya onun alması ve seni davet etmesi yetiyor.
Evet.
Müthiş.
Ya Electronic Arts gibi bu kadar para göz bir şirketi de buna hani ikna etmesi, bu da işte başarıdır. Hani bak ben böyle bir yaptım ama gördüğün gibi yirmi milyona falan yakın sattı diye hatırlıyorum ben.
Ya öyle.
Hani e, herkes oynadı.
E A şey diyordu lan, diğerlerine de satsak ne güzel kırk satardı.
<laughs> kırk olurdu. <laughs> Gerçekten e, Fares abiyi tebrik etmek lazım.
kırk yapar.
Müthiş bir iş çıkarmış.
Hem Josef Fares'e hem Fares Fares'e etkisi varsa bilmiyoruz onun da.
Aynen. Fares Fares kim ya?
Kardeşi.
Ha doğru. Doğru.
Hatta şey e, oyundaki A Way Out'taki o, o padişah burunlu abimiz oy, oydu yani.
İlk sunum onlar birlikte yaptı zaten. Evet evet tamam. Aynen.
Onun yüzünden alınmaydı.
Doğru tamam. Doğru. Ee, hatırladım.
Evet, e, New Game Plus bu şekildeydi. Yavaştan yaz dönemi geldiği için diyorum.
Biraz daha kıpırdanır diye umuyoruz oyun dünyası.
E, evet, yani özellikle şimdi bu ay Assassin's Creed var. E, onun incelemesi gelecek zaten. Inzo ile ilgili bir içerik belki gelebilir.
Evet. Gelebilir.
E,
Merak ediyoruz. Onu da yakın dönemde e, bekliyoruz.
evet, zaten çıkış tarihi de yakınlaşıyor onun.
Ya biz ön, önden oynamayı umuyoruz <laughs> diyelim.
Sonra ha tabii önden oynamayı umuyoruz e, diyelim. <laughs>
Diyelim. Şu an çok bir şey söyleyemiyoruz çünkü bu açıdan.
e, onun dışında oyun dünyası yavaştan böyle hareketleniyor. Mayıs'ta işte Doom geliyor falan. E, bakalım göreceğiz. Heyecanlı geçecek gibi.
Ya hareketlensin, biz de biraz daha e, bir oturtalım bu şeyi.
Yıl heyecanlı.
Çünkü bazen haber olmuyor. Hakikaten zaman da olmuyor.
Evet.
Zaman olmayınca diyoruz ki haber de yok. O zaman bu hafta çekmesek mi oluyor? Ya bazen hakikaten çekemiyorsun ama güzel haberler geldiği zaman bir şekilde araya sıkıştıralım, mutlaka bu bölümü çekelim, es geçmeyelim diyoruz biz de. Haliyle motivasyon açısından da güzel haberlerin çıkması.
E tabii insan daha konuşası geliyor o şekilde.
E yani.
E, o zaman aynen.
Yoksa goy goy yapıyoruz. Gerçi goy goy da seven bir kitle var ayrı.
Goy goy da evet. <laughs> O zaman abi eline sağlık.
Abi eline sağlık.
<laughs>
Rica ederim hafız ne demek? Ajan.
Geçen seninle telefon konuşmamızda çok saçma bir şey oldu. Ne, sen ne dedim sanmıştın?
Evet. Unuttum.
Ben, ben sen bana yavrum gibi bir şey diyorsun sandım, anlamadım.
Evet. Ya sen yavrum anladın bir şeyi.
<laughs> Aynen, bir şey dedi yavrum oldu. Ha ya dedim. Ya yarın gideceğim gibi bir şey söyledim, ben yavrum anladım.
Ha, ya yarını sen yavrum, evet oradan öyle oluyor bazen böyle şeyler.
<laughs> Evet, böyle kendi inside joke'larımızı da yaptığımıza göre e, Turan'cığım ağzına sağlık.
Senin de aynı şekilde
O zaman önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.
diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.